Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir kartlarla bir sihirbazlık yapacağım sizlere. Şimdi hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, Şimdi gördüğünüz gibi elimde şöyle birkaç tane kart var. Şimdi bu kartlarla arkadaşlar şöyle bir yerden bir kart seçmenizi rica edeceğim. Şöyle ben bakmıyorum. Hatta benim bakmam gerekiyor çünkü yanımda bir seyirci yok ve ben bunun nasıl olduğunu bilemeyeceğim. O yüzden kendim de bakıyorum şöyle. Evet, mavi 4'müş mesela. Şimdi tekrardan şöyle koyuyorum. Hiçbir şekilde önemi yok. İsterseniz şöyle bir karıştırma hareketi yapabilirim. Rifle Shells. Şu şekilde. Evet, hiç fark etmiyor. Nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Mavi 4'tü hatırlıyorsanız. Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle kartları tek tek şu şekilde böyle bölüyorum arkadaşlar. Şöyle sırayla arkadaşlar bu şekilde bölüyorum. Ben bilerek karta baktım çünkü seçtiğiniz kartın hangi destede olduğunu bilmem gerekiyor. Ve yanımda hiçbir seyirci olmadığı için ben kendim öğreneceğim bunu. Şöyle devam ediyorum ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, şimdi şöyle tekrardan şöyle kartlarımızı alıyorum. Evet, şimdi bir daha yapalım. Şöyle. Buraya geldi. Evet, şimdi bir daha şöyle kartlarımızı alalım. Evet. Ve son kez bir daha şu şekilde yapıyorum. Pardon. Mavi 4'ü göremedim bu arada. Ben çok konsantre oldum da. Evet, buradaymış arkadaşlar bu arada mavi 4'ümüz. Tekrardan şöyle kartlarımızı alalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bütün kartlar arkadaşlar iç içe geçmiş durumda. Hiçbir şekilde kartların nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi şöyle ben hissettiğimde bu sizin kartınız diyeceğim.
Bu galiba. Evet. Gördüğünüz gibi mavi 4'ü bu şekilde buluyorum arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Sizlere şimdi onu anlatacağım. Yani bunun zaten bir sihirbazlıkla alakası yok. Bu kendi kendine olan bir şey arkadaşlar. Kartların bir özelliği. Şimdi nasıl olduğunu anlatacağım. Öncelikle bunu yapmak için 21 tane karta ihtiyacınız var. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 tane karta ihtiyacınız var arkadaşlar bunu yapmak için. Ondan sonra bir tane kart seçtiriyorsunuz. Mesela neymiş? Sarı 9. Sarı 9'u şöyle tekrar şu şekilde koyuyorum. Size de şöyle ters duruyor. Şöyle göstereyim. Sarı 9. Tekrardan şöyle koyuyorum. Üstüne bir karıştırma yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben de şu an yapacağım. Yapsanız da yapmasanız da bir şey olmaz. Şöyle. Evet, şu anda karıştırdım gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Bundan sonra arkadaşlar şöyle bakın, sarı 9 direkt geldi zaten. Bu şekilde arkadaşlar koyuyorsunuz. Ama bir tane daha sarı 9 olabilir aslında. Yani. Bilemeyiz. Bakalım. Başka sarı 9 var mı? Başka sarı 9 yoksa bir sıkıntısı yok. Ben genellikle bunu yapmadan önce arkadaşlar kartlara bakıyorum. Aynı kart varsa onu iptal ediyorum bir tanesini. O şekilde yapıyorum ben. Evet, mesela yokmuş. Şu an sarı 9'umuz burada. Şöyle arkadaşlar bakın, deste buradaydı. Siz önce başkasını alıyorsunuz. Sonra içinde kartı olan desteği alıyorsunuz. Ve diğerini alıyorsunuz. Yani bir sandviç gibi yapıyorsunuz arkadaşlar o desteği. İki tane ekmeğin arasına koyuyormuş gibi. Bir daha aynı şeyi yapıyorsunuz. Bu sefer yine aynı şeyi yapacağız. Şöyle devam. Sarı 9 buraya geldi. Ortaya gelince sizin için daha da güzel olacaktır. Yani kafa karıştırmamak amacıyla, başkasının kafasını yani seyircinin kafasını karıştırmamak amacıyla. Neden? Çünkü sırayla bu şekilde alabilirsiniz. Mesela o da bir şey anlamaz. Neden böyle ortaya koyuyor falan. Çok anlamaz. Full böyle ortaya gelse güzel olur aslında. Neyse, yine aldım ve tekrardan bir daha yapıyorum. Bakın yine ikinciye aldım. Yani sandviçin arasına koydum. Yine aynı şekilde şöyle koyuyorum. Buralar kolay. Buralarda bir şey yok ve buraya geldi bu arada. Sizin merak ettiğiniz şey şu. Ben nasıl hissedip buldum? Orası daha zaten kolay. Evet, buradaydı. Yine başka bir kartı aldım. Sonrasında seçilen desteği alıyorum. Ve ondan sonra son kalan desteği de alıyorum. Gördüğünüz gibi bütün desteler elimde. Şimdi bizim seçtiğimiz kart arkadaşlar en üstten 11. kart. Ben de şöyle hissediyormuş gibi yapıyorum. 10 tane kart sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. kart bizim seçtiğimiz kart oluyor arkadaşlar. Bu her zaman olan bir şey. Siz de bunu böyle arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.